Bu yıl 10. TEKNOFEST 2-6 Ekim tarihleri arasında Adana Şakirpaşa Havalimanı'nda düzenlenecek. TEKNOFEST 2024'ün teknoloji yarışmalarına 1 milyon 630 bin yarışmacı ve 788 bin 161 takım başvurdu. TEKNOFEST bizim artık dünyada markalaşmış değerlerimizden birisi haline geldi diyen Adana Valisi Yavuz Selim Köşger sözlerine şu şekilde devam etti.
Bizim ülke olarak artık dünyada markalaşmış değerlerimizden birisi haline geldi. Dünyada teknoloji festivali anlamında çok önemli bir yer ediniyor. Çok yüksek katılımlı şimdiye kadar gerçekleşti. Daha evvel sadece İstanbul'da gerçekleştiriliyordu. Sonra daha doğru bir stratejiyle bu Anadolu'da muhtelif yerlere gönderilmeye başladı. Akdeniz bölgesindeki ilk festivali Adana'da gerçekleştireceğiz. Akdeniz bölgesinden zaten gençlerimizin bu festivale, Teknofest'e çok büyük rağbeti var. Çok büyük katılım sağlıyorlardı. Komşu ilimiz Mersin başta olmak üzere Adana'dan gençler çok büyük katılım sağlıyorlardı. Bu sene de 1 milyon aşkın müracaat var, yarışmacı müracaatı var. Çok yüksek sayıda 2 milyonlar belki aşan ziyaretçi katılımıyla çok güzel bir festivali gerçekleştireceğimizi tahmin ediyoruz. 2-6 Ekim tarihlerinde Adana'da bu festivale herkesi bekliyor. Dolayısıyla bu tür etkinliklerin Adana ekonomisine, Adana esnafına, Adana'daki turizme, otelcilerimize muhakkak şekilde katkısı oluyor.
Aklım fikrim Teknofest, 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 sağım solum Teknofest.